Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü.
Make some fun.
Söyleyin onlara.
Well,
Kraliçe geri döndü.
Seni bana yazmış sevdalım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış. Şan sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış. Ben sende müebbetim, kader seni alnıma.
Yalanlarım, hatalarım başıma dert oldu. Karanlık gecenin içinde kayboldum. Günahlarım, zaaflarım, her yanda sen yoksun. Bir yanım mutlu da bir yanım hep yoksun. Yok bu halime bir çare, bir mehtaba avare. Şarkımı söyler dururum belki duyarsın diye. Ay ay ay, sinirliyim, saçım başımdan.
Mavi tiki hak etmeyen tiktokerlar.
Aslıyla balla sen.
Çünkü çürük tiki hak ediyorlar.
Tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me dice.
Yıkılıyor şu başıma koca koca taşlar, bir dert bitmeden bir diğeri başlar. Kalemdi kaşlar, doğaldı saçlar, etkiledi beni o derin bakışlar. Sıkı sıkı sar beni, dışarıda kış var. Kanatsız iken uçar mı kuşlar? Güneş doğmaz hiç, kendini suçlar. Ay geceye küser, yıldızı dışlar.